Akın hoş geldin. Şevik Can hoş geldiniz. Ben bugün Atsız 74. Hoş geldiniz. Ben bugün biraz çakralardan bahsetmek istiyorum. Eğer sorularınız yoksa. Sorular varsa alayım arkadaşlar. Özlemciğim, özletiyorsun kendini. Biraz ihmalkarlık hissediyorum. Arkadaşların gelmesini biraz bekleyelim. Ne, başlayalım mı? <clears throat> Ediyorsun ama. 33 Cankara hoş geldiniz. Biraz biraz hissediyorum. Sibel Hanım hoş geldiniz. Tatlı yoğunluklar, tatlı özlemler olsun diyorum Özlemciğim. Burak, Buraş, hoş geldiniz. Yasin Bey hoş geldiniz. Canımsın benim. Telafi ederiz. Çakralarla ilgili sorun yaşayanlarınız var mı? N, V, N, K, Y. Hoş geldiniz. Birinci çakramız kök çakrası. <clears throat> İhtiyaçlar olarak karşıladığımız, ihtiyaçlar doğrultusunda karşılayabileceğimiz bir çakradır.
Aslında insan vücudunda toplam 100.001 tane çakra söz konusu. Efe'cim hoş geldin. 1001 çakradan ana 7 çakraya dönüştürmüşler. Hani 7'nin kutsaliyetini üzerine durmaya çalışıyorlar fakat çakralar sadece 7 ile ibaret değil. Sadece insan kafasında 32 tane çakra söz konusu. Bu da demek oluyor ki birçok yerde bir yanılgı, bir yönlendirme ya da kısıtlayıcı bilgi söz konusu. Zaman zaman buradan da değiniyorum ama gerçekleri bilmemiz, gerçeklerin bilinmesini istemiyorlar. Sınırlı sayıda herkesin az buçuk hissettiği, akışta bıraktığı çakraları öne çıkartıp gerilerini bırakıyorlar. Öpüyorum seni Efe'cim. Bizim kaçaklar ortada yok. Tabii tabii bilinçli yapılan bir eylem. Dilekçim hoş geldin. Bilinçli yapılıyor. İnsanların gelişimi, kendi farkındalığını yaratmaları önlenmek isteniyor. Hani insan güdülmek istemiyor. Tanrı da insanların güdülmesini istemiyor. Doğal olarak da yönetenlerin, dünyaya hükmetmeye çalışanların elinde oyuncak haline geliyor insanlar. Sadalar olsun, birlikte güzel yayınlar olsun Dilekçim. Aleyna Hanım hoş geldiniz. Olur, ceza verebilirim. Başta sanırım Necdet'le Filiz'e gidiyor ceza. Kök çakrası, birinci çakramız, ihtiyaçlar dedik. Omurganın kökünde, dibinde bulunuyor. Bu çakra üzerinde arkadaşlar hepimizin kilosunun 60 kiloluk bir insanın kök çakrasında 0,6 gram kadar altın bulunuyor. Sevda Hanım hoş geldiniz.
Metaller içerisinde havzası olan, metaller içerisinde insan sağlığı açısından çok ciddi faydaları olan altın söz konusu. Ama bunu <clears throat> kullanmamızı da bir şekilde anlıyorlar. Ezocuğum hoş geldin. Nasıl anlıyorlar? Biliyoruz ki eskiden bağdaş kurup yemek yiyen bizler bugün konfor adı altında, o zaman seninki 4,5 kadar Özlemciğim. 4,5 kadardır. 0.4,5. Eskiden bağdaş kurup oturup yer sofrasında yemekler yerdik. Bugün biraz özenti, biraz konfor, biraz da sanırım lükse düşkünlük diyebilirim. İyi akşamlar Ezocuğum. Bunlardan kaynaklı olarak kök çakramızın kullanımını maalesef kendi ellerimizle önlemiş oluyoruz. Bugün yogacılar, bugün meditasyon yapan birçok kesim bağdaş kurarak, bağdaş kurmayı öğrenerek maalesef bizden aldıklarını bir sanatsal, bir felsefi, bir anlam yükleyerek insanlara sunmaya çalışıyorlar. Efe'cim çoğunluğu biliyordur zaten, emin ol. Bilmeyen sadece insanlar. İnsanlar kendi vücudunu tanımaktan aciz bir duruma geldi. Asil Han galiba Şimşek. Aslıhan Şimşek, hoş geldiniz. Piro 2534, hoş geldiniz. Hayatta kalma becerimiz, hayatta kalma reflekslerimiz, geçmiş yaşamdan DNA yapısından tutun da ırsi hastalıklara kadar atalarımıza, anaya babaya benzerlikleri sağlayan, asıl olan bölgemiz burası, kök çakrası. Yiyecek bulma, barınma, korunma, içsel, güdüsel hareketlerimizi sağlayan bölgemizdir. Çakramızdır aynı zamanda. Yaşamsal anlamda faaliyet gösteren bir çakra. Bana göre çakraların en önemlisi ama maalesef uzağız, uzaklaştırıldık. Hani şöyle diyebilirim, bu Özellikle de omurilik üzerinde, kemikler üzerinde çok fazla etkisi olan, Oğuzhan hoş geldin. Çok fazla etkisi olan bir çakra. Bugün sandalye başında oturmaktan ciddi omurilik problemleri yaşayan insanlar var. Kaburgalarda eğilme var, omurilikte zedelenmeler var. Bunların başlıca nedeni oturma pozisyonumuz. Sandalye oturuşları hiçbir zaman sağlıklı değildir arkadaşlar. Her ne yaparsak yapalım, konfor diye kandırıldığımız noktalar bizi aslında sağlıksız olana iten şeyler. Hani eskiler şey der ya, nerede hareket orada bereket. Bağdaş kurarak oturmak, yer sofrasında oturmak insan vücuduna, insan sağlığına çok daha faydalı. Bugün hep eski toprak diye tabir ettiğimiz toplum, kesim, analarımız, dedelerimiz, nenelerimiz, Antronax, hoş geldiniz. Aysun'cum hoş geldin. Hep eski toprak diye bahsettiğimiz, doğru düzgün hastalık yüzü görmemişler, doğru düzgün sağlık problemleri olmamış. En az